Bu videoda sizlere yaklaşık dört beş ay önce başlattığımız arbitraj ve wholesale yaptığımız bir mağazanın hikayesinden bahsedeceğim. Bu mağazada aslında biz yaklaşık dört beş ayda bir nokta beş milyon T L'nin üzerinde bir satış yaptık. Ama bu süreç nasıl ilerledi? Bu süreçte gelecekte neler yapacağız ve mağazada neler olduğunu anlatmak istiyorum. Siz de bu süreçte Amazon'da, Etsy'de veya başka yerlerde satış yapmak istiyorsunuz ama iş modelinizle alakalı karar veremiyor olabilirsiniz. Arbitraj, wholesale yapmak isteyen satıcılar için çok güzel bir yol haritası olacağını değerlendiriyorum. Biz bu şekilde satışlar yapıyoruz. Siz de bu yoldan gidebilirsiniz. Başka yollar belirleyebilirsiniz. Bu anlattıklarımla muhtemelen ufkunuzda başka yerlere doğru açılacaktır. Network'ünüz geniştir. Başka yerlerde de farklı yollar bulabilirsiniz. Biz de bu farklı yollar sayesinde zaten hızlıca büyümeye çalışıyoruz. Bu mağazanın hikayesini sizlere anlatacağım. Peki bu mağazada şu an neler yapıyoruz? Bu mağazada şu ana kadar hani dört beş aylık süreçte ciddi bir satışa ulaştık. Şu an mesela bu ay içerisinde elli bir bin dolarlık satışa ulaşmışız. Geçmişe baktığımızda yani hani dört beş aylık süreç nasıl ilerledi? Buna nasıl bakıyoruz? Mesela burada Business Reports'a geldiğimizde year to date yapalım. Yani bu yıl içerisinde neler olmuş buna bakalım. Şimdi zaten şöyle görüyorsunuz. Yani şuradan itibaren bu mağaza başladı. Hani sürecin oturması, sistemin kurulması süreçleri başladıktan itibaren şuralarda işte iki bin dolarlık, üç bin dolarlık, on bin dolar, işte on sekiz bin dolar, kırk beş bin dolarlık. Bu tarafta bir şu an sadece Amerika, Kanada, Meksika tarafına da bakabiliriz ama böyle bir ciddi bir artış var. Gelecekte de yani iki bin yirmi üç yılının sonunda da çok ciddi hedeflerimiz var. Yani bu mağazayla alakalı aylık olarak yaklaşık beş yüz bin dolar veya bir milyon dolarlık bir satışa ulaşma hedefimiz var. Peki bu süreci nasıl ilerletiyoruz? Nasıl yaptık? Aşama aşama sizlere bundan bahsedeceğim. Bu süreci on dokuz adımda anlatacağım. Önce şunu yaptık aslında. Türkiye'de Trendyol'da onlarca marka ürün var. Bunları Amazon'la karşılaştırdık. Zaten bu konuyla alakalı da yazılım da geliştirdiğimiz için Enparazone'da bu konuyla alakalı özellikler de geliştiriyoruz. Hem ondan faydalandık hem de Trendyol, Hepsiburada, Amazon platformu arasında fiyat farklarını araştırmaya başladık. Bunu nasıl yapıyoruz? Yani Trendyol platformuna girdiğinizde işte herhangi bir marka, aklınıza gelen markaları yazarak ilerlemeniz lazım. Mesela Chicco markasını yazdık. Aşağıya doğru ürünler açıldı. Enparazone yazılımını çalıştırdığınızda bu ürünlerin Amazon'daki karşılıklarını buluyor. Bu karşılıkları bulduktan sonra bu ürünlerle alakalı hangisini satabiliriz? Hangisinde daha çok kâr marjı var? Tabii ki ciddi bir analiz yapılması gerekiyor. Arbitrajdaki en önemli konu bu. Ürünleri bulduktan sonra biz bayağı bir analiz yapıyoruz. Mesela şu an bu ürünlerle alakalı işte şu ürünü buldu. Türkiye'de Trendyol iki yüz yirmi sekiz T L'ymiş. on iki dolar yani otomatik olarak çeviriyor. Amazon'da da yirmi sekiz dolara satılıyormuş mesela. Bunun gibi mesela şu ürün Türkiye'de sekiz nokta doksan sekiz dolarmış Trendyol'da, yirmi üç dolarmış Amazon'da. Bu ürünlerin gerçekten doğru mu? Yani bu ürünler Amazon'dakiyle aynı mı? Hızlıca ona bakıyoruz. Yani birinci bakacağımız şey bu aslında. Trendyol'daki ile Amazon'dakinin aynı mı değil mi buna bakıyoruz. Şimdi bu ürünlerin ikisinin aynı olduğuna karar verdikten sonra kar marjı hesaplama, yani bakacağımız aslında ciddi metrikler var.
Biz burada tabii ki arbitrajda marka ürün satıyoruz. Dolayısıyla markanın kendisinin satıyor olmamasını isteriz. Amazon'un listede bulunması bazen sıkıntı yaratıyor. Onun olmamasını isteriz. Kar marjı ne kadar? Burada işte ürün alım fiyatını buraya girerek kar marjımız ne kadar? Bunu hızlıca hesaplayabiliyoruz. Tabii ki biz burada Trendyol'dan denemeler yaptık ama Trendyol'daki satıcıya ulaşarak ilerledik. Birazdan o adımlardan bahsedeceğim. Bu rakiplerimiz kaç tane? Yani aynı listede kaç tane satıcı var? Mesela bu listede iki tane satıcı varmış. Satışı biraz az olduğu için bu listenin daha az satıcı var. Satıcı sayısı ne kadar? Bu satıcı sayısı artıyor mu, azalıyor mu? Buy box oranı nedir? Bunların hepsine bakarak ciddi bir analiz yapıyoruz. Yani aslında hemen bulduk bu ürünü gönderelim demiyoruz. Çünkü marka ürün satışı karlı olsa da bir o kadar riskli bir konu. Bu konuda dikkatli, ciddi ilerlemek gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Kar edildiğini düşündüğümüz her markadan beş on adet sipariş verdik. Bu ürünleri hızlıca Amazon deposuna gönderdik. Yani birkaç kolye koyup bu ürünlerin hepsini gönderdik. Yani böyle aslında yirmi, otuz belki kırka yakın ürün denemesi yapmışızdır. Bu ürünlerden bazıları satıyor, bazıları düşük kar marjıyla satıyor. Bu konuyla alakalı zaten arbitraj satıcıları çok fazla şikayetçidir. Genelde işte Türklerin olduğu listelerde fiyat kırarak ilerlerler. O yüzden burada bazen bazı listelerde kar marjı kalmayabiliyor. Bu listeleri tespit etmek amaçlı bu sattığını gördüğümüz ürünlerle alakalı çalışma yapıyoruz. Satmayan veya kar etmeyen ürünleri orada bırakıyoruz. Yani hani en düşük fiyattan satıp o ürünlerden çıkıyoruz aslında. Peki sattığını gördüğümüz ürünlerle nasıl ilerliyoruz? Bu ürünlerin tabii ki Trendyol'dan biz aldık ama Trendyol'da hani deneme amaçlı, yani çok ciddi bir kar beklentisi olan Trendyol'dan alıp Amazon'da satsanız da karlı olabiliyor ama bunu böyle olmadığını düşünün. Toptancı, distribütör ve markaya ulaşmaya çalışmak lazım aslında. Yani bu, biz bu ürünleri çok daha uyguna nasıl alabiliriz? Direkt mesela markayla irtibat kursak veya distribütörüyle, toptancısıyla irtibat kursak tabii ki daha da düşecektir. Zaten güvenilir olması açısından da daha uzun soluklu bu işler yapılması açısından da direkt markayla, markanın yetkili satıcı olarak sizleri tanımasıyla veya yetkili distribütörüyle bu işi yapmanız çok da faydalı olacaktır. Sonra biz bu Trendyol faturasındaki satıcılarla iletişim kurmaya, onlara fizik olarak gitmeye, siz bunu nereden tedarik ediyorsunuz, toptancı mısınız, distribütör müsünüz gibi süreçlerden geçtik ve bu ürünleri artık beş on adet değil de toplu olarak almaya başladık. Şimdi beş on tane aldığınızdaki fiyatla işte yüz, iki yüz belki bin tane aldığınız fiyat aynı olmuyor. O yüzden daha yüksek miktarlarda almaya başladık ve bu sefer kar marjlarımız daha da çok artmaya başladı. Daha sonra Türkiye'deki iki büyük teknoloji tedarikçisiyle anlaştık. Onlardan ürün almaya başladık. Hollanda, Almanya gibi Avrupa ülkelerinde de yine tedarikçiler ayarladık ve onların ürünlerini orada depo kullanıyoruz tabii ki. Orada hazırlatıp ara depo kullanarak bunları Amazon platformuna göndererek satıyoruz. Yani gerçekten buna inanın, Almanya'dan ürün alsanız ve Amerika'da satsanız bile kar edebiliyorsunuz. Biz bunu yapıyoruz ve yaptık da daha önce de. Hani Almanya'dan, Hollanda'dan ürün alıp Amerika'da satmak veya başka platformlarda Amerika, Kanada arasında da yine aynı şeyler var. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Bunun gibi aslında arbitraj zaten fiyat farklarından faydalanarak para kazanmak aslında.
Dolayısıyla burada hangi ülkelerde veya hangi platformlarda fiyat farkları varsa bir taraftan alıp o tarafta başka yerlerde satabilirsiniz. Yani bu toptancı, distribütör, marka, bu markalarla irtibat kurarak bu süreçlerinizi yürütebiliyorsunuz. Burada ne yapıyoruz? Tabii ki tedarikçileri bulduysak toptancı, distribütör veya marka, onların bütün ürünlerini alıp incelemesini yapıyoruz. Artık bir markayı tespit ettik. Güzel gidiyor. Bu markanın satışını da iznini aldık Amazon'dan. Satışlar güzel gidiyor. O zaman daha hangi ürünleri var o markanın? Tedarikçilerimizden ürün listesi alıp Amazon'da hepsinin kar marjına, listede kaç satıcı var gibi analizleri yapıyoruz. Zaten bu konuyla alakalı bayağı anlattığım için hani ürün listelemesinde, arbitrajda ürün analizi nasıl yapılır? Bunları oradan bakabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra artık kar marjı ve satışı en yüksek gördüğümüz, en iyi bulduğumuz ürünleri Amazon'a göndererek süreçleri ilerletiyoruz. Ne yapıyoruz peki satış sürecinde? Zaten bu ürünler zaten satan ürünler. Satan ürünler olduğu için burada bizim yapmamız gereken buy box almak. Bunun için de tabii ki fiyat politikamızı en iyi şekilde belirlemeye çalışıyoruz. Buy box sahibinin fiyatına ürünlerimizin fiyatlarını koyuyoruz. Onlardan daha düşük koymuyoruz ki rekabet oluşmasın ki herkes fiyat düşerek ilerlemesin. Zaten genelde Türklerin olduğu listelerde olaylar böyle yaşanıyor ve sıkıntılar yaşanıyor. Bu konuda zaten hani çok fazla gruplarda da konuşulmadan bahsediliyor zaten. Burada şunu yapıyoruz. Çok fazla fiyat kontrolü yapıyoruz. Rakiplerimizin stoklarını kontrol ediyoruz. Yani mesela bir rakibimizin stoğu düşükse, mesela şurada iki tane satıcı var mesela burada. Bunların stokları ne kadar? Bunlara bakmak gerekiyor. Mesela bir tanesinin stoğu dört, bir tanesininki bir. Buna baktınız, e, günlük satış miktarına göre baktınız. Mesela bu ürün günde beş tane satıyor olsa, beş tane satıyorsa beş stoğu var. Bunlar gidecek zaten. Yani siz burada kırk dolara bunu koyabilirsiniz. Zaten ilk birkaç gün içerisinde o ürünlerin fiyatları en düşükte olduğu için onlar satacak. Sonra size gelecektir. Yani karsız satmanıza çok gerek kalmıyor. Burada işte önemli olan rakiplerin stoklarını günlük olarak takip etmek. Düşük stokları varsa bırakın satsınlar düşük fiyattan. Siz daha yüksek fiyattan satın. Bu bence çok güzel bir taktik. Şimdi ne yapıyoruz? Yani aslında bu listelere girdikçe tabii ki birçok satıcı var. O satıcılarda sıkıntı yaratan birçok satıcı olabiliyor. Yani fiyat kıran satıcılar olabiliyor. O fiyat kıran satıcıların olduğu listelerden olabildiğince uzak durmaya çalışıyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Yani direkt olarak markalarla veya yetkili distribütörlerle anlaşarak ilerleyebiliyor. Şu an bu anlaşmaları yaparak ilerliyoruz aslında. Bu anlaşmaları yapmaya çalışıyoruz. Markalarla, distribütörlerle direkt anlaşıp daha düzgün şekilde işi yaparak daha sabit olarak ilerleme. Yani sürekli ürün bulmak yerine zaten marka belli, oradan alacağımız belli. Biraz da sistemli şekilde ilerleyecek. Tabii bu mağaza hani dört beş aylık bir süreç içerisinde önümüzdeki yıllarda aslında o hani ciddi seviyelere ulaşırken bu anlaşmaları yaparak ilerleyecek. Burada üç dört aylık süreçte satış yapmışız. Zaten bunun Büyük bir çoğunluğu Aralık ayında gerçekleşmiş. Burada kar marjımız ne kadar? Bu arbitraj iş modelinde genel itibariyle ortalama kar marjı, yani bu bizimki de böyle. Genelde de hani iyi satışçıların gördüğümüz kadarıyla yüzde yirmi beş kar marjıyla satış yapıyorlar. Bu şu demek, kar marjı ne demek tam bilmeyenler olabilir. yüz bin dolarlık satış yapıyorsak yirmi beş bin dolar kar elde ediyoruz. Yani bunun içerisinde yirmi beş bin dolar bizim karımız gibi düşünebilirsiniz. Bir tane örnek anlatayım mesela. Yani daha iyi kar ettiğimiz ve daha kötü kar ettiğimiz ürünler de var. İyi bir örnekten bahsedeyim. Mesela yetmiş beş dolar aldığımız bir saat var. Küçük olduğu için bir buçuk dolara Amazon'a gönderdik. Bu ürün yüz seksen beş dolara satılıyor. Hatta başka renkleri yüz doksan dolara da satılıyor ama en düşük yüz seksen beş dolara satıyoruz. Amazon bu satıştan otuz iki dolar alıyor. Hem F B A fee'si, işte komisyonları, bunların hepsini topladığımızda her satıştan yetmiş altı dolar kar edebildiğimiz bir ürün bu mesela. Bu üründe kar marjımız yüzde kırk bir, return of investment yani yatırım dönüşüm oranı dediğimiz oran da yüzde yüz. Yani bu tür ürünler her zaman bulunamıyor ama bulduğumuzda da çok yüklü şekilde almaya ve daha çok kar elde etmeye çalışıyoruz. Kar oranımızı arttırmaya çalışıyoruz. Buradaki ortalama kar marjı genel itibariyle bizim mağazada bu şekilde. Tabii ki arttıkça, yani hacim arttıkça kar marjları biraz daha düşecektir. Çünkü nakit akışınızı çevirmeye çalışacaksınız. Şu an bu seviyede yüzde yirmi beş kar marjı bizim için güzel bir kar marjı olarak ilerliyor. Zaten daha genel itibariyle ticaret yapanlar bilirler. Yani yüzde on on beş kar marjları bu seviyede iyidir. Zaten hacim büyüdükçe de bu seviyelere düşeceğini düşünüyoruz zaten. Hacim büyüdükçe ama daha güçlü alımlar yapabileceğimiz için mesela şu an işte bin tane ürün alıyorsak on bin tane aynı üründen aldığımızda tabii ki distribütörün veya markanın bize vereceği fiyatlar aynı olmayacaktır. Daha düşük fiyatlara verecektir. O zaman daha yüksek satışlara hem de daha yüksek kar marjı satışlara ulaşabiliyor olacağız. E, tabii bu süreçte sadece burada değil, Amerika, Kanada arasında da arbitraj yaptık. Şu an ama satışlarımızın düşük bir hacmini bu taraf karşılıyor. Bu nasıl yapılıyor? Biliyorsunuz Amazon platformunda ürünler var. Kanada platformu var. İşte İngiltere platformu var. Avustralya var. Ayrı ayrı platformlar var. Aynı ürünler birçok yerde satılıyor. Bu ürünleri listeleyip zaten listelendikçe, satış geldikçe gönderim yapan dropshipping satıcılar var. Çok fazla bu şekilde dropshipping satıcısı var. Ama bu ürünleri siz arbitraj olarak, yani ürünleri F B A deposuna göndererek satarsanız çok daha karlı satışlara ulaşabiliyorsunuz. Bu konuyla alakalı sadece bunu yapan ve çok ciddi satışlara ulaşan Ercan Bey'le bir videomuz vardı YouTube kanalında. Onu izleyebilirsiniz. Yani sadece bu Amerika, Kanada, İngiltere, Avustralya, Amerika'dan ürünleri toplu olarak alıp Kanada deposuna gönderip satış yapıyor. İngiltere deposuna gönderip satış yapıyor ve aylık yüz bin dolarlık satışı sadece bu taraftan yapıyor. Bunu da yapabilirsiniz. Aslında bu olay biraz herkese göre değişik gösteriyor. Benim gördüğüm bu arbitraj iş modelinde network çok değerli bir şey. Ürünleri bulabilmek, toptancısı, distribütörü, bu ürünlerin tedariğini yapabiliyor olmak çok önemli. Esas fark yaratma noktası da burada gerçekleşiyor. O yüzden network bence çok değerli. Network sahibiyseniz daha çok yere ulaşabiliyorsunuz ve birçok yerden ürün alabiliyorsunuz. Şu an biz işte Almanya'dan, Hollanda'dan ürünler alabiliyoruz.
Amerika'dan alıp Kanada'da satabiliyoruz. Bunun gibi aslında bütün dünyada bu işi siz de yapabilirsiniz. Network sağlamak için zaten birçok platform var. Biz de zaten network amaçlı Rexven ekosistemini, Rexven platformunu geliştirdik. Rexven'de biz e-ticaret satıcıları, toptancı üreticiler ve hizmet sağlayıcılar, kargo, ara depo, lojistik gibi ara depoları birleştiriyoruz. Burada güvenilir bir ekosistem oluşturma çabası içerisindeyiz. Sizinle beraber aynı işi yapan insanlarla beraber işler de yapabilirsiniz. Yani mesela işte Rexven ekosisteminde bulunan satıcılar bir tedarikçiyle anlaştığı zaman şunu diyebiliyorlar. Ya işte ben tek başıma değilim, işte şu kadar kişiyiz, biz sizden ürün almak istiyoruz. Çünkü bu öyle tedarikçiye git, tek başınıza gittiğinizde maliyetleri yüksek söyleyebilirler ama siz bir güç olarak gittiğinizde daha güçlü konuşabiliyorsunuz. Bu network etkisi çok önemli. Bizim de yaşadığımız en büyük sorundu yıllardır. Bunu çözmek için aslında Rexven'i geliştirmeye çalıştık. Burada network sorununu çözerek ilerlemek istiyoruz. Tabii ki hani Rexven'e katılanlar, biz zaten bütün eğitimlerimizi veriyoruz. Network'ü sağlamaya çalışıyoruz ve kaliteli insanları, kaliteli üreticileri veya hizmet sağlayıcıları birleştirerek ilerliyoruz. Aşama aşama aslında sizlere bu süreci anlatmaya çalıştım. Şu an hani son ayda yaklaşık elli bin dolarlık satışa ulaştık. Bu sadece Amerika. Bir sonraki yılda bu hacmi çok daha büyütmek istiyoruz. Bu mağazanın da yine gelişimini sizlere anlatarak ilerleyeceğim ve ne yaptık, nasıl yaptık, nereye ulaştık, bu mağazanın sıfırdan başlanmış sürecini siz de görmüş olacaksınız. Demek ki hani bu iş yapılabiliyor ama kolay mı? Değil. Gerçekten ciddi bir çalışma gerektiriyor. Amazon'da satış yaparsanız büyük bir potansiyel var ama tabii ki rekabet de var. Çalışanların çok başarılı olduğunu görüyorum. O yüzden siz de eğer çalışmak ve başarılı olmak istiyorsanız bu işlerde güzel işler yapılabilir. Amazon platformunda şu an biz buradayız, yani Ankara'da ofisimiz ve dünyada, Almanya'da, Amerika'da, işte İngiltere'de veya Hollanda'da ürün alıp satabiliyoruz. Bence bu müthiş bir fırsat. Bunu siz de yapabilirsiniz. Şu an T L dolar paritesi sürekli değişiyor. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, belki daha da artacaktır. E şimdi aylık bin dolar bile kazansanız bu işleri yaparken gerçekten güzel bir para oluyor Türkiye şartları açısından. Bence bu artık bir mecburiyet seviyesine gelmeye başladı. İşimizi dünyaya taşımak. Türkiye'de birçok iş yapıyoruz tabii ki ama biz de yaptığımız işlerin hepsini neredeyse dünyaya taşıyarak ilerlemek istiyoruz. iki bin yirmi üç yılındaki esas hedefimiz de bizim bütün işlerimizi dünyaya taşımak olacak. Daha fazlası için abone olabilirsiniz ve yorum yazarsanız, yani hangi konularda video çekmem istiyorsanız veya bu mağazalarla alakalı sorularınız varsa aşağıda yorumlarda belirtirseniz oldukça faydalı olarak içerikler üretmeye çalışacağım. Umarım bu video faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.